Ben Enes ve bugün sizlerle öylesine oyunlar serimize devam ediyoruz. Seri değil aslında. Yani öylesine oyun oynayacağım.
Video olsun diye.
Evet, video olsun diye. Ayberk de yanında konuştu zaten.
Merhaba. Yok bak sen.
Açılsın oyun. Zombi ezmece oyunu. Sesini kısayım.
Zaten zombi der bu adı yani.
Aha.
Ne bekliyorsunuz?
Zaten bok gibi bir ya da açayım ya.
Az aç, az aç. Tabi oyunun ilk arabası bu değil. Enes bayağı araba açmış.
Bunlar var.
Ama normalde o mavi renkli.
Açtım bunları.
Bayağı, bayağı açmış.
Şu kaldı bir tek.
Almadı.
Nitro kaldı bu arabada da bir tek almadığım. Şöyle bir oyun.
Güzel grafiği var sayılır.
Ve şöyle şey yapınca araba dönüyor falan, böyle sağa döndürünce, sola döndürünce.
Yani telefon sağa döndüğünde falan.
Evet. Araba dönüyor.
Aslında ben onu bilmiyordum.
Evet, Ayberk bilmiyordu. Ben de daha sabah keşfettim. Şu anda öğlen.
Çünkü oyunu daha dün indirdim.
Aynen.
Ay ne hatırlıyorum. Oh.
Şöyle. Hop. Bayağı bir ağır çekimde kaldı. Oyun.
Abi ben niye dışarıda doğdum ya? Ananı sikeyim. Aa, açlığım az.
Bir şey diyeceğim. Arkanı dönsene bir Ayberk.
Ben de yok box oynuyorum.
Evet, Ayberk de yok box oynuyor.
Lan
Arkanı dönsene bir Ayberk.
Bir dakika.
Senin PvP'in güzelmiş ya. Bak o evin yarısı yok. Allah. Ben de Ayberk'e bakacağım diye oyunu berbat.
Ana. Bu ne la?
Bug oldu galiba. De bug böyle olmaz.
Aynen lan bu ne? Neyse. Kendi halinde takılsın ya.
Niye Apple yedin Ayberk? Zombi eti ye. Yedin mi peki? Ha?
Evet yemiştim bomba.
Özellikleri nerede onun?
Gitti artık. Uf, canım da azalmış.
Oo! Havadaki kargayı öldürdüm. Arkadaşlar şurada benzin deposu falan var.
Allah bismillah. Kurt adam geliyormuş lan. What? Aa!
Ayberk bağırma, sus.
Özür pardon özür.
Benzin deposu falan var. Onlar bitince, şu anda bitti mesela, Nitro'ya geçtim.
Enes belki bu oyun tanıtımı olabilir.
Yani oyun tanıtımı da ben oynamak için sadece. İşte arkadaşların karşısında.
Bunun çok canı var Ayberk.
Ah, bir canım kaldı.
Görebiliyorum. Ve o da bitti işte.
Ben...
Şu anda hiçbir bok yapamıyoruz. Bitti.
Uy!
Basıyorum şu anda. Şu anda basıyorum.
Özür. Özür dilerim bağırdığım için.
Evet, Ayberk özür diliyor.
Evet.
Ay, bir dakika Ayberk, yardım edeyim.
Sikko. Sikko sikko.
Ben PvP'de daha iyi olduğum için Minecraft'ta. Uf, öldüm.
Ha, çok iyisin he.
Senden daha fazla can götürdüm. Neyse, yakında doğuyoruz iki.
Oh be, tamam. Ben buradan çıkmam abi.
Savaşlarım var. Oo, param bayağı var. Şunu da alayım. Ayberk şey yapsana. Kapıları kapat.
Aynen. Buraya koyalım.
Maden yap, maden.
Ha, olabilir. Ama muhtar lazım.
Hayır, kendin yapacağım madeni.
Ha, tamam. Sen oyununa bak bence.
Bakıyorum şu anda.
Videoda kadar sıkılmaz.
Hop, çat.
Ama taş yere kırılmaz ki bunlar.
Kırılır.
Lapis kırılır mı? Elmas kırılır mı?
Iron bul ilk önce. Kaz şeyden.
Nereye kazacağız? Nasıl kazacağız?
Altını kaz. Ya
Bu kırılıyor mu peki şu?
evet. Kırılır. O da taş sonuçta. Bayağı bir ağır çekimde kaldı vallahi oyun. Böyle olmuyordu hiç.
Çünkü videoda.
Ağır çekim. Normalde oyun hızlı da ağır çekimde kaldı.
İşte videoda telefonda böyle olmuyor mu?
Burada ağır çekim. Onda donuyordu. Oo, uçtum. Zombi der bu arada adı oyunun.
Söylemiştim.
Tekrar söyleyeyim.
Belki oynarsın, güzel oyun.
Evet. Belki değil yani, oynayın. İsteyenler.
Şiddet olmadan tavsiye ediyorum. <laughs> Abi taş çıkmıyor. Gerçekten taş çıkmıyor lan. Vallahi çıkmıyor abi. O dondu. Sen konuş, sıkılmasın.
İşte böyle bir oyun. Zombilerin üstüne düştüğünüzde bu arada araba yavaşlıyor. Ve uçuyorum şu anda. Ve aşağı düştüm.
O gidiyor işte, uçuyor. Dakikaya beni
İleride bir barınak var. Oraya girene kadar böyle devam ediyor. Ve ben onları yapa yapa bu arabaları açtım işte. Buraya gelirsem işte sizinle beraber bitirmiş olacağım. Ama bitiremedim. Çok az kaldı. Oraya koyulmaz Ayberk, yarım blok.
Oraya yarım değil ki bir.
Aa, koyuluyor. Hiç taş çıkmadı mı Ayberk?
Hep toprak bak.
E'ye bas, taşın var zaten senin.
Ha.
Gördüm. Buradan bu arada bak şöyle yapabiliyorsunuz.
Yok lan benim. Aa, burada kristal var.
Aa bak ben bunu almamışım.
Kristal. Ben bunu şey demiştim.
Çiçek.
Çiçek demiştim. Tamam hadi sen oynamaya devam et.
Ha, oynuyorum ben.
Uf, aldım.
Ne? Ha.
Ha, bir tane aldım. Bir tane vardı.
O bak arabaları da göstereyim size. En son bu araba işte.
O bayağı güzel arabaymış o.
Evet. Şöyle çevireyim. Bu nerede acaba? Ne yapacağız onu?
Enes daha dün bu oyunu şey yaptı Google Play'de.
Evet. Bu arada evet Google Play'den indiriliyor Ayberk.
Böyle indirdim falan.
İyi ki demiş öyle.
Ücretsiz.
Evet.
iOS'ta bilmiyoruz ama Android'de var.
Evet.
Çünkü Android oyuncu yani.
Aydos ne ki?
iOS, iPhone, iPad falan.
Ha.
iPod. O sadece Android'i bildiği için.
Tamam anladım. Evet.
Çünkü Android oyuncu yani. Değil mi Enes'ciğim?
Yani.
Oo, lapis kırılıyormuş.
Evet. Vur sonra.
Ne? Tahta kazmayla kırılıyor muydu bu?
Evet.
Oha, ilk defa duydum ne? Gördüm pardon. Sorry. İyi. Mesela burada
Üstündeki zırhları maviye çevirebilirsin şu anda.
şu 2 yıllık Minecraft oyuncusuyum, daha bunu yeni biliyorum ya. Cahilliğe gel abi.
Üstündeki zırhları maviye çevirsene.
Tamam bir dakika. Sabah mı? O olmuş. Tam dönüştürebilirim hadi sal. Ama bunu normal lapise dönüştürmek lazım.
Evet.
Nasıl yapıyorduk?
Koy onu.
Ha tamam yanına da zırhımı koyuyorum.
Zırhını çıkart bu arada.
Abi sen bana bakmak da oynayamıyorsun.
Ya oynuyorum şu an.
Yeah. Kargayı yine öldürdüm.
Nasıl abi değiş? Böyle mi?
Evet. Bir tane koyunca oluyor Ayberk.
Öyle yaptım zaten.
Ha. Ben öyle biliyorum.
Nasıl boyanıyordu ya? Arkadaşlar size söylersen söyleyeyim.
Ha, çiçekle boyanıyor. Pardon ya. Bunun olmuyor. Çiçeğin boyasıyla oluyor.
Ama bu da bir boya sayılır.
Bilmem.
Evet, bu da boya. Bu da bir boya. Evet. Video çok suskun kaldı.
Neyse. Bundan çıkalım. Başka bir şey girelim. Kaydediliyor mu ona bakalım bir. Evet, kaydediliyor.
Çocuk tarih ve saate girdi. Uf, adamsın.
Face, ay şeyden mesaj geldi.
Aa, bu ne? Ha, çok güzel.
Ördek.
Öldürmüyor.
Neyse arkadaşlar ya, hangisine gireyim bilmiyorum.
Oo. Clash of Clans'a girsene.
Yok.
Aa!
Neyse. Ya skora gireyim ya, dur. Skor da yani böyle futbol oyunu.
Gerçekte olan golleri atmaya çalışıyoruz.
Evet, gerçekte.
Ama 2010'da falan, 2010 var falan.
2014'te.
Ha, onlar da var ama onlar daha sonra açılıyor.
Hı hı.
Neyse Enes anlatır size.
Şimdi oyuna girsin be.
O Android oyuncu. Bir dakika, bizimki nerede? Muhtar.
Oradaki kadını öldürmüşler mi acaba? Baksana abi.
Zaten muhtar aldığımızda gidiyor onlar ya. Ben gerisi eşyalarımı bir atayım.
Neyse, açılmadı o. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Evet.
Görüşürüz.
Bay bay. Bir dakika.